Şehirden Haberler programımız Van'ın güzel ilçesi Çaldıran'dan ve Manav işletmemizden size sesleniyor diyoruz sevgili izleyicilerimiz. Peki biz bu alanda neler yapıyoruz? Faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz neler? Yanımda işletmemizin hem ortakları hem aile işletmemizin babası Nuri Bey ve oğlu Ferhat Bey bulunuyor. Bu alandaki faaliyet ve hizmetleri hep birlikte kendilerinden dinleyeceğiz. Programımıza başlıyoruz. Nuri Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Öncelikle size hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Nasılsınız?
Sizi görmek bizi mutlu etti ayrıca. Bu biz manav işletmesi yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyoruz ama böyle organik tropikal meyvelerle Çaldıran'da bir ihtiyaç olduğunu, memur kesimi çok olduğu için böyle sadece domates, salatalık satıyordu. Biz organik meyve özellikle sipariş müşterilerimizin doğrultusunda sipariş üzeri getiriyoruz. E, komisyoncu arkadaşlarımıza talep ediyoruz. Onlara da getiriyor. Mesela şu kış mevsiminde çilek, her şey var yani. Satıyoruz yani biraz sıkıntılar var. Sıkıntılar var yani biraz ekonomik sıkıntılarımız var ama yine de müşterilerimiz genellikle memur kesimidir. Memnunuz yani.
Çok teşekkür ediyoruz ve Ferhat Bey'e dönüyorum. Siz de hoş geldiniz programımıza. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz tekrardan Çaldıran'a, yani dükkanımıza şeref verdiniz. Yani e, Ferhat Kızlarslan ben.
Sizi de kısaca tanıyalım.
Hani evin en büyük oğluyum. Şu an işletme sahibiyim. Babamdan sonra tabii. E, Çaldıran'ımızda yani memura hitap herhangi böyle bir e, manav, herhangi bir böyle bir işletme yoktu. Biz de düşündük, taşındık ki ne, ne yapabiliriz memleketimiz için, memur arkadaşlarımız için. Ve bunu düşündük. Gerçekten de yani çok şükür işlerimiz gayet iyi, müşterilerimiz gayet memnun. Hem yani güler yüzlülüğümüzden, hem titizliğimizden, hem temizliğimizden gayet memnunlar. E, bu yüzden yani çok şükür işlerimiz baya baya iyi. Yani işletmemiz hem temiz hem titiz. E, sip- özel siparişler üzerine zaten babamın dediği gibi zaten komisyoncu arkadaşlarımızdan ricada bulunup her türlü seyyar sebze meyve e, hani elimizden geldiğince bulundurmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de Çaldıran'da şu an bir markalaşmış haldeyiz. Mor Salkım denince gerçekten yani kalite geliyor akla. Hani zaten siz de görüyorsunuz şu an Çaldıran'da baya baya iyiyiz. Böyle devam ediyoruz. Hem aile müessesesi olarak kendi işimizde çekirdekten yetiştiğimiz için bu işi hem severek hem isteyerek canı gönülden yapıyoruz. Hani kalite kaliteli insanlarla buluşturan noktayız şu an.
Çok teşekkür ediyoruz Nuri Bey'e ve e, oğlu Ferhat Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgileri için. E, tabii kapatmadan Nuri Bey, şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ekran baştaki izleyicilerimize hepsine saygı, selamlarımızı iletiyoruz. Hoşgörü, sevgi. Buradaki öğretmen, görevli arkadaşlar bizim ailemizdir. Çocuklarımıza eğitim veriyorlar. Kendini yabancı hissetmesinler. Burası bütün Çaldıran'ın ve yörenin manavıdır. Biz sadece burada işletmeciyiz yani. Biz burada elçiyiz yani. Elçiye zeval olmaz derler ya. İşte biz İyilik yapmaya çalışıyoruz. Dostluk yapmaya çalışıyoruz. Biz de yani ailemiz karabalıktı. Yani ekonomi sıkıntılardan dolayı çocuklar işsiz olmasın. Mesela dört kişi buraya bakıyoruz. Yani bir ekmek paramız çıksın yeterdir. Yabancı gelen müşterilerimize, Çaldıran'a, ilçemize, bölgemize saygı, sevgi, hürmet, hoşgörü göstersek en azından yarın gittiği zaman der ki Çaldıran'dan iyi insanlar vardı. Bizim bu bölgenin insanları hizmet için gerçekten doğu insanları güzeldir. Bu ne?
Kesinlikle.
Bu işte bu mesele eğitim veren çocuklarımıza eğitim veren öğretmenlerimiz olsun, yüksek başka kamu personeli olsun. Bizi seviyorlar, sayıyorlar, bizi tercih ediyorlar. Biz de teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar ilçemize, ilçemizi tanıtmaya. Şimdiye kadar televizyonlar pek fazla buraya gelmiyorlardı. Siz geldiniz gerçekten e, Çaldıran e, rakamı yüksek bir yer. Soğuktur ama insanlar sıcaktır. Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
Saygıyla sevgi.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi de ne kadar güzel ağırlıyorsunuz. Bunlar ne kadar güzel konuşmalar tabii ki. Biz de Van'da ve Çaldıran'da olmaktan büyük gurur duyuyoruz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Nuri Bey'e. Ferhat Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Yani babamın dediğine yani katılıyorum. Yani gerçekten geldiniz, yani bizi onurlandırdınız. Yani babam da dedi zaten. Yani normalde yani biz Türkiye'ye göre bayağı bir uzağız. Yani siz de tekrardan şeref verdiniz. Ee, Türkiye'nin diğer ucundan diğer ucuna geldiniz. Tekrardan sefa getirdiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Ee, nasıl diyeyim yani e, tüm Türkiye'ye saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Ee, İnşallah her şey için, herkes için hayırlı olur inşallah. Böyle yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Tekrardan hoş gelmişsiniz.
Van'ın güzel ilçesi Çaldıran'dan size seslendik ve manav dedik. Bu alandaki konuklarımız Nuri Bey ve Ferhat Bey'di. Konuğumuz da manavda, işletmemizde keyifli bir program yaptık. Bir sonraki durakta görüşelim diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.